Değerli dostlarım, bugün sizlere Saraybosna'dan bir hatıra anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan altı yılının Mart ayında Ramazan-ı Şerif ayına tesadüf ediyordu, tevafuk ediyordu. Saraybosna'ya gitmiştik. Harpten hemen biraz sonra idi. Hatta Sırplar Mostar Köprüsü'nü yıkmışlardı. Biz o köprüden geçemedik de İgman Dağları'ndan özel harekat timleri, çelik yelek giymiş özel harekat timleri bizi e, jiplerle e, ulaştırmışlardı Saraybosna'ya, şehre. Efendim orada e, Gazi Hüsrev Bey Camii var. Hala orada Kan Sultan Süleyman Han'a ve Osmanlı Devleti'ne e, dualar ediliyor. Hatimler yapılıyor, dualar ediliyor. Kadir Gecesi'nde biz orada o Gazi Hüsrev Bey Camii'nde T G R T olarak canlı yayın yaptık efendim. Ee, yarısı Boşnak hafızdı, yarısı Türk hafızdı. Ee, Mevlid bahirlerini birini bir Boşnak okuyordu, diğerini bir Türk okuyordu. Ben denizde dualarını, kapanış duasını falan yapmıştım. Ramazan bayramında e, orada eski Cumhurbaşkanı Ali İzzet Begoviç, Başbakan Halit Silajdzic, Diyanet İşleri Başkanı Doktor Mustafa Çeriç ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Rasim Deliç'le beraber bayram namazı kıldık. Cumhurbaşkanı bana işaret etti. Hocam şöyle buyurun, halkın bayramını tesyid edelim, bayramını kutlayalım dedi. Sıraya geçtik efendim. Birinci sırada Cumhurbaşkanı Ali İzzet Begoviç. İkinci sırada Başbakan Halit Silajdzic. Üçüncü sırada Diyanet İşleri Başkanı Doktor Mustafa Çeriç. Dördüncü sırada Genelkurmay Başkanı. Orada Diyanet İşleri Başkanı Genelkurmay Başkanı'ndan öndeydi. Ben de beşinci sıradaydım. Efendim halk geliyordu. Sarılıyordu bize. Bir Osmanlı torunu gelmiş deyip hüngür hüngür ağlıyordu. Efendim karşınızda birisi ağlarken doğrusu siz de duygulanıyorsunuz. Bu fakir kardeşiniz de orada çok ağladım. Benim de gözyaşlarım Gazi Hüsrev Bey Camii'nin hallarına dökülmüştür, damlamıştır efendim. Bayramlaşmadan sonra E, orada bizim Bursa'daki tarihi hanlar gibi hanlar var. O hanlara gittik. Orada Cumhurbaşkanı, Başbakan, Diyanet İşleri Başkanı, Genelkurmay Başkanı ile birlikte aynı sofrada e, kahvaltı yaptık. Ben o Boşnak kardeşlerimizin bize göstermiş oldukları bu yakın alakayı bin dokuz yüz doksan altı yılının Mart ayında, kış gününde, yani Ramazan-ı Şerif ayında bizzat müşahede ettim, bizzat yaşadım. Onların bize gösterdikleri bu alakayı sizlere böyle arz etmek istedim. Tabii fazla vaktinizi almayayım diye bugün bununla iktifa edelim. İnşallah Saraybosna'dan başka hatıralar da anlatmak isterim ama şunu nakletmeden geçemeyeceğim. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bendeniz bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış dokuz yıllarında dört sene talebelik yaptım. Saraybosnalı oradaki e, Reisül Ulema muavini, Diyanet İşleri Başkanı'na orada Reisül Ulema, alimlerin reisi diyorlar. Reisül Ulema muavininin oğlu Profesör Muhammed Tayyip Okiç hocamız vardı. on beş dil bilirdi efendim. Bize dört derse girdi. Tefsir, usulü tefsir, hadis, usulü hadis. bin dokuz yüz yetmiş yedide vefat etti. O zaman Diyanet İşleri Başkanı olan Profesör Doktor Süleyman Ateş onun cenaze namazını kıldırdı. Ben de Diyanet gazetesinde böyle iç sayfada, orta sayfada e, çıkan uzun bir makale yazmıştım. E, onun enişteleri, Saraybosna'dan gelen enişteleri yüz elli adet o gazeteden aldı götürdüler. Bizim fakülteden bir arkadaşımız bir Chevrolet'siyle rahmetliyi götürdü. Saraybosna'ya defnedildi. Ben o doksan altı yılında Saraybosna'ya gittiğimde onu ziyaret etmek istedim. Ama maalesef Sırplar tarafında kaldığı için ziyaret edemedik. Uzaktan kendisine Fatihalar okumuştuk. Çünkü üzerimizde hakkı olan bir insandı. Ben rahmetlinin hadis asistanlığını yapardım derslerde. Yani hoca hadis-i şerifi okurdu. Ben de <clears throat> tahtaya onu yazardım. Zaman zaman evine de giderdim. Özel sohbetlerde de bulunurduk. Ee, onu da böyle rahmetle e, yad etmiş olalım efendim.